İçin lapamız da yok. Şunları da çekebiliriz böyle.
on yıllık.
on yıllık lapa.
Hiç destek yok mu ya?
Hiç desteğimiz olmadığı için spor malzemesi de alamıyoruz.
Buradan Karslı iş adamlarına sesleniyoruz.
Buradan Karslı iş adamlarına sesleniyoruz. İnşallah biri bizi duyar da çocuklarımıza en azından malzeme gönderirler.
Helal olsun size. Vallahi.
Serkan Timuroğlu, Kickboks Kars İl Temsilcisi, Doğu Anadolu Bölge Üyesi, aynı zamanda Profesyonel Sporcular Türkiye Başkanı. Uluslararası müsabakada iki Aralık ve üç Aralık'ta Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te düzenlenen uluslararası şampiyonada Kars ili adına ve Türkiye adına on iki sporcumuz katıldı. sekiz tane altın madalya, üç tane gümüş, bir tane bronz madalyayla müsabakayı tamamladık. on iki sporcumuzun on ikisi de derece aldılar. Hepsini buradan tebrik ediyorum. Aynı zamanda çok değerli ailelerimize de verdikleri destekten dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Müsabakaya yedi ülke katıldı. E, ilimizden on iki sporcu götürdük. on ikisi de başarı elde ederek geldi. sekiz tane birinciliğimiz var. üç tane ikincilik, bir tane de üçüncülüğümüz var. Üçüncülüğe nazar diyoruz. Sporcularımız pek destek görmüyor bu konuda. Yani buradan daha doğrusu Karslı iş adamlarımıza, devlet kurumlarımıza, büyüklerimize buradan seslenmek istiyorum. Kars'taki bu cevherleri keşfedin. Bu gençlerimize hepinizin desteğini bekliyorum. Peki. Yeterli desteği bulamıyoruz. Şu anki dereceye giren sporcularımızdan İran'da düzenlenecek olan profesyonel şampiyonaya, Ukrayna ve Gürcistan'da tekrar olacak şampiyonaya hak kazanan sporcularımız var. Daha, daha sonrasında Türkiye şampiyonalarımız var. İnşallah hepsinde güzel dereceler alıp ilimizi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyorum.
Ben İrem Öncül, e, Serkan Timiroğlu'nun öğrencisiyim. Kickbox'da başarı elde ettim. Birinci oldum. Gü- e, Gürcistan Tiflis'te. Sürekli videolarını görüyordum Serkan Hoca'nın. O yüzden e, onun videolarını görmekten e, zevk alıyordum. O yüzden katıldım. Bize e, sponsor göndermelerini çok isterim. E, sponsorumuz ol- olmalarını isteriz. E, biz destek alamıyoruz çünkü kendi e, emeğimizle gittik oraya. Evet, kendi imkanlarımızla gittik.
Ben Kübra Bahar Avcı, Kars'ta yaşıyorum. Serkan Hoca'nın öğrencisiyim. Gürcistan Tiflis'te birinci oldum, geldim. Kickboksu spor olarak çok seviyorum. Hem stres atıyoruz, hem hocamız bize bir hoca gibi değil de bir abi gibi, bir baba gibi destekleriyle gittik. Kendi imkanlarımıza her seferinde gidip geliyoruz. Tabii ki kendimizi savunmak için özellikle bayanlara Bu sporu öğreniyorum, öneriyorum.
Yaren Yavuz, Kars'ta yaşıyorum. Ee, ben de birinci oldum geldim. Gürcistan'da Tiflis'ten birinci olarak geldim. Ee, tabii bunların hepsi Serkan Hoca'nın emeğiyle. Gerçekten e, arkadaşlarımızın da dediği gibi bir baba gibi oldu bize. Her zaman destekçimiz oldu. Hani Kars'ın bize sağlamadığı imkanı, desteği Serkan Hoca her zaman bize yanımızda olarak sağladı. Biz hani kendi imkanlarımızla, ben ilk maçıma gittim kendi imkanlarımla, biraz daha destek olsalar gerçekten çok seviniriz.
Ben Medine Adeşoğlu, Gürcistan Tiflis'te birinci olarak geldim. İlk olarak antrenörümüz Serkan Timiroğlu'na ve sonrasında ailemize çok teşekkür ediyoruz. Biz, bizi çok desteklediler, çok arkamızda durdular.
Özbur, Kars'ta yaşıyorum. Ee, Gürcistan'da yapılan müsabakada birinci olarak geldim. Ee, hocamızı, yani bize bir abi olarak destek olan hocamız Serkan Tümüroğlu'na çok teşekkür ediyorum. Ve e, ailemize, onun dışında herkese e, verilen destekler için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki heyecanlıydım. Ee, benim ilk maçım değildi ama yine de heyecan, stres vardı ama arkadaşlarımın ve antrenörümün sayesinde bu heyecanımı yenerek birinci oldum.
Ben Suncalı, Gürcistan Tiflis'te Kars'ta yaşıyorum. En başta Serkan Timiroğlu hocamıza ve yanımıza duran bütün ailelerimize teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Buket Okumuş. Serkan Hoca'nın yanında yardımcı antrenör olarak gittim. Başta Serkan Hoca'ya, ardından kızlara yardım etmek için oraya gittim. Onlara destek verdim. Onların ihtiyaçlarına e, karşılık verdim. Şampiyon olup geldik, böyle karşılığımızı da aldık zaten. Onlar böyle e, orada dövüşürken falan çok iyi hissettim. Böyle döverken falan e, onların başarısı benim başarım demek. Çok sevindim zaten. Bu spor çok önemli bir spor. Yani kendilerini savunabiliyorlar. Bir kız öğrenci olarak bunu yapmak bence çok önemli bir şey. Kendilerini savunabiliyorlar dış etmenlere karşı. Zaten Serkan Hoca sayesinde biz buralara geldik. Hocamız bize bir abi bir baba olarak destek verdi. Ailemiz de sağ olsun bize çok destek verdi. Kızların hedefleri bu sporda daha çok iyi olmak, bu sporda ilerlemek, daha iyi daha iyi yerlere gelmek, böyle maçlara çıkmak. Zaten bu maç onlar için motive oldu. Önündeki maçlar için daha iyi olacaklarını düşünüyorlar. Hep birinci olacaklarını düşünüyorlar zaten.
Takımın ikinci kademe antrenörüyüm, wellness antrenörüyüm. Yusuf Karadaşlı ismim. Takımın güç ve kondisyon antrenörüyüm. Spor salonunda ayrıyeten sahibiyim. Burada antrenmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Tüm sporcularımızın alın teri şu bastığımız yerlerde ve bu şekilde zafere ulaştılar. Tüm sporcuları ayrı ayrı tebrik ediyorum. Yani Serkan Hocam'la Kars'taki insanların, Kars'taki kadın sporcuların, erkek sporcuların da kickboksta nasıl başarılar elde edebileceğini tüm dünya bir kez daha göstermiş olduk. Daha yeni yarışmalara hazırlanacağız. Sponsor desteği eksiğimiz var. Yani şu an tek talebimiz bizim aslında bir sponsor desteği bulabilmemiz. Antrenman, kondisyon hiçbir yanda da problemimiz yok. Antrenman çeşitleri sporcuların yaş ve işte oldukları konum statüsüne göre değişiyorlar. Yani kendi antrenman performansları, formları nasılsa onlara yönelik kişiye özel, kişiye özel ayrı ayrı antrenman sistemleri uyguluyoruz.
Bu şekilde bir başarı elde etmeye çalışıyoruz sporcularımız. İstediğimiz başarıyla geldi. Serkan hocamızın da dediği gibi bir tane üçüncülüğümüz var. Bu da nazarlık olsun diyoruz. Yani bir sonraki sefere tüm takımdan full altın madalya bekliyorum yani.
O zaman onu
Adım Can Ahmet Topkaya. Gürcistan Tiflis'te yapılan uluslararası turnuvada şampiyon oldum, birinci oldum. Uzun süredir Serkan Hoca'nın yanındayım. Serkan Hoca yeri geldi bize bir abi, bir baba gibi oldu. Ee, biz gerekli antrenmanlarımızı kendimiz yapıyoruz. Bizim için sadece tek önemli olan müsabakalara katılmamız için bir sponsor desteğidir. Onun haricinde gerisi, geriye kalan bize düşmektedir.
Burkan Yıldırım uluslararası yapılan şampiyon maçında birinci oldum. Serkan Hoca bize bir baba, abi gibi davrandığı için hocaya teşekkür ederiz.
Adım Yavuz Efe Aydemir. Ee, Gürcistan Tiflis'te yapılan maçta ikinci oldum. Ee, Bu zamana kadar üç üç şeye çıktım maça. Ee, Serkan Hoca'nın yanında yaklaşık bir yıldan fazladır buradayım. Yani gelecekteki maçlarda da birinci olmayı düşünüyorum. Rakibim Gürcistanlıydı. Direkt ringe çıktım zaten. Heyecan falan bastı. Arkadaşlarım beni alkışlıyordu falan. Böyle heyecanlandım çıktım, öyle maçımı ikincilikle bitirdim.
Adım İlter, soyadım Keleş. Gürcistan Tiflis'te yapılan uluslararası şampiyonada üçüncü oldum. Beklemediğim bir dereceydi ama yapacak bir şey yok. Mecburen Serkan Hoca'ya desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Çok karışık bir duyguydu. Şimdi anlatılacak bir şey değil. Yani giden yaşayabilir de çok karışık bir duyguydu. Yani içimdeki o baskı, o ringin atmosferi, iç oranın atmosferi falan çok ayrı bir duyguydu yani. Rakibime ilk önce baktım. Ya kendimden emindim ama işte ringe çıkınca öyle olmadı. Rakibim sağlam bir biriydi. Öyle oldu.
Adım Kaan Samet Ergül. Serkan Timuroğlu'nun öğrencisiyim. Bize bir abi bir baba olduğu için kendisine çok teşekkür ederim.
Kaç yıldır buradasın?
Ee, bir yıl falan oldu. Bir yıl civarı.
Bir yıl.
Evet.
Peki bir yılın sonrasında hemen uluslararası bir müsabakaya çıkmak nasıl bir duygu?
Yani bir heyecan bastı. Özellikle dövüş alanı kafeste olduğu için bayağı bir heyecan bastı. Buradan giderken, orada, ringe çıkarken yani bayağı heyecan bastı artık. Yani arkadaşlarımın hepsine teker teker zaten gurur duyuyorum. Yani hepsini tebrik ederim buradan. Ee, özellikle Serkan Hocamıza çok teşekkür ederim. Bence önümüzdeki maçları e, ya aynı galibiyetle ya da daha iyi bir şekilde kazanacağımızı umuyorum ben.
Gençlerimizin daha çok nefeslerinin iyi olması, kondisyonlarının daha iyi olması Kars'ın rakımından dolayı. Ee, zaten biz maçlara çıktığımızda bir sıfır önde başlıyoruz. Buradaki havayı alan çocuklar ringde daha rahat savaşabiliyorlar yani. Ee, gençlerimiz bu konuda çok iyi. Rakımımız yüksek olduğu için çok güzel kondisyonlar oluyor. Maçlarda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Dediğim gibi bir sıfır önde başlıyoruz. Tabii hepsi ister bir Sinan Şamil Sam olmayı, Gökhan Saki olmayı. Geçmişte olan bütün sporcularımızın hepsini de buradan tebrik ediyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Gençlerimizin önü açıldığı için ve bu sporda gençlere öncü olmamda bana en büyük desteği olan eşime de buradan teşekkür ediyorum. Kendisi de burada sağ olsun, yine gençleri yalnız bırakmadı. Yanımızda her zaman.
İsmim Ebru Yavuz. Kızım üç aydır kursa başladı. Ee, Gürcistan'a gitti. İlk şampiyonluğu.
Aldı, elde edildi.
Gururluyum. Çok gururluyum, çok mutluyum. Serkan Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Bir anne olarak açıkçası ben e, çok şey bakmadım, yani ılımlı bakmadım. Hani ben diğer e, şeylere yönlendirmek istedim ama kickboksu baba da çok istiyordu. Babanın desteğiyle kendisi zaten çok istiyordu. Geldi. E, sonra tabii ben ister istemez şey yaptım, hani tedirginlik duydum. Sonra baktım ki evet bu çocuk bunu çok istiyor, gidecek. Tamam dedim, yolun açık olsun ve çok şükür de yani şeylerimizi alıyoruz, verimlerimizi alıyoruz çok şükür. Beklentim çok fazla, çocuklardan çok fazla. Bir kız çocuğu olarak gerçekten kendini koruması, kollaması gerekiyor. İlk başta o, ikincisi de tabii ki e, istiyorum iler e, hani şampiyonluk olsun, her türlü yere kadar biz onun arkasındayız, destekçisiyiz. İki tane kızım var, ilk çocuğum. E, diğerini de inşallah ablanın yolundan yürüteceğiz. Onlar istesin tabii ki gitsinler. Kızım çok istiyor, çok istekli. Ee, ve ben de aile ailesi olarak çok destekçisiyiz. Tabii ki gitsin, istediği yere kadar gidebilir. İnşallah beklentimiz büyük. İlk üç ayda gelip e, sonra bir yurt dışında bir şampiyonluk kazanması benim için gerçekten çok büyük gurur. Ve bu da Serkan Bey'in sayesinde oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir duygu.
Şu anda
Zaten kendisine güveniyordum. E, beni de gururlandırdı. Çok teşekkür ediyorum ona da, hocamıza da.
beklenti beklenti güzel.
Beklenti çok güzel. Diğerleri e, büyük oğlum da geliyor, küçük oğlum da geliyor da ikinci çocuğum gelmiyor sadece. O da bir süre geldi bıraktı.
O sevmemiştir.
E, isterse o da gelir, evet. Severse onu da göndeririz.